Taksim Surp Hovhan Vosgeperan Kilisesi'nde Kutsal Hafta ve Paskalya Bayramı kutlandı. dört Nisan Pazar günü Başepiskopos Levon Zekiyan riyasetinde Büyük Paskalya ayini düzenlendi. Ayine Ekümenik Patrik Bartholomeos'un temsilcisi Peder Lakovos da katılım gösterdi.
Ermeni Katolik kiliselerinde bir Nisan günü Avak Hinkşapti yani Büyük Perşembe anması yapıldı. İsa Mesih'in havarileriyle yediği son akşam yemeğini anmak için saat on birde Taksim Surp Hovhan Vosgeperan Kilisesi'nde Başepiskopos Levon Zekiyan tarafından temsili son akşam yemeği ayini sunuldu. Ayrıca yine son akşam yemeğinden sonra gerçekleştirilen geleneksel ayak yıkama töreni de salgın nedeniyle cemaate kapalı olarak gerçekleştirildi. Surp Hovhan Vosgeperan Korosu'nun Şef Zaven Agay yönetiminde ilahiler seslendirdiği ayin ve törenler, Taksim Surp Hovhan Vosgeperan Kilisesi'nin sosyal medya sayfalarından canlı yayınla paylaşıldı. üç Nisan Cumartesi günü Büyük Haftanın Cirakaluit mezarda bekleme anması ve ayini yapıldı. Arife günü olan bugün de eski kilise geleneklerine göre sabahlara değin hiç uyumadan dualar edilir ve Rab İsa Mesih'in dirilişi olan Büyük Paskalya Bayramı karşılanırdı. Taksim Surp Hovhan Vosgeperan Kilisesi'nde dört Nisan Pazar günü Başepiskopos Levon Zekiyan riyasetinde Büyük Paskalya ayini düzenlendi. Ayine Ekümenik Patrik Bartolomeos'un temsilcisi Peder Lakovos da katılım gösterdi. Başrahip Vartan Kazancıyan, Der Hayg Aram Çekiç, Diyakon Der Hagop Minasyan, Ast Diyakon Jan Acemoğlu ve tıbirlerle din adamları katıldı. Surp Hovhan Vosgeperan Korosu Şef Zaven Agay yönetiminde ilahiler seslendirdi. Sosyal mesafe ve hijyen kurallarına uyularak kısıtlı sayıda cemaatle gerçekleştirilen ayin, kilisenin sosyal medya sayfalarından da canlı yayınla paylaşıldı.